Aşk, bizim aşkımız bu. Bir masal gibi başladı. Bir masal gibi sürdü ve evlendik. Masallar neden hep en güzel yerlerinde biter? Prenses prensini bulur ve evlenir. Biter. Peki ya sonra? Didem bak Allah aşkına kavga etmek istemiyorum. Ben ne yaptıysam senin için yaptım.
Benim için mi yaptın? 7 yıldır senin ailen, senin arkadaşların, senin müziğin, senin hayatın, senin işin. İnsanlar kolay ulaştıkları şeyin kıymetini bilmez. Bu proje insanlara kendi seçimlerini yapma fırsatı sunuyor. Bence patronunuz Cem Bey'in tarzına da bu proje çok uygun.
Sizi tebrik ederim Didem Hanım.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun sen?
Antalya'ya gidiyorum.
Bir yere gidemezsin sen.
Neden?
Neden mi? Karımsın da ondan.
Çok haklısın. Ben bir mimar da olsam senin karınım.
Artık zaman değişti oğlum. Ona sahibiymişsin gibi davranma.
Sen benim içimdeki, benim bile ulaşamadığım yerlere dokundun. En son ne zaman ağladığımı hatırlamıyorum bile.
Hadi gel evimize gidelim. Bir yolunu buluruz. Hadi.
O yol mutlaka senin seçtiğin yol olacak. Sen benim yanımda olmadığın sürece bizim ne yolumuz olur ne de ailemiz. Dün bir söz vermiştin bana. Tutabilmeni o kadar çok umut ettim ki. O kadar istedim ki her şeyin değişmesini.
Onu paran satın alamaz.
Ama şansımı arttırır.
Didem. Kör olma. Kalbinin sesini dinle, başka hiç kimseyi değil.
Kalkarsın adam gibi dimdik ayakta durursun ve gider onu alırsın, tamam mı?
Didem seni çok özledim. Çok özledim. Çok özledim.